Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Bir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Bir dizisinin yeni bölümünde Kenan hastalığını öğrenecek mi? Yangınla ilgili tanıklar ortaya çıkmaya başlayacak mı? Gazeteci Ahmet öldürülecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Kenan hastalığını öğrenecek ve bir boşluğun içine düşecektir. Yangınla ilgili tanıklar ortaya çıkacak ve fotolarda Kenan kendini görecektir. Gazeteci Ahmet öldürülecektir ve suçu Leyla'nın üzerine atacaklardır. Bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.